Ömrümün şehrini sana kursaydım, yılları yaktılar, bak erittiler. Armandan bir kere duman alsaydım, gönlümden gönlüme ateş ettiler. Biz istedik Kartalım senin olmayı, bir gelsen bir görsen bak delirttiler. Yaralandım taşıyamadım ben bu sevdayı, gönlümden gönlüme ateş ettiler. Ömrümün şehrini sana kursaydım, yılları yaktılar, bak erittiler. Armandan bir kere duman alsaydım, gönlümden gönlüme ateş ettiler. Biz istedik Kartalım senin olmayı, bir gelsen bir görsen bak delirttiler. Yaralandım taşıyamadım ben bu sevdayı, gönlümden gönlüme ateş ettiler. Lay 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 la la lay lay lay.